7. sorudan devam edelim. Şimdi 7. soruda diyor ki fx fonksiyonunun grafiğini x eşittir 1 apsisi noktasında çizilen teğet doğrusu fonksiyonun grafiğini A noktasında kesmektedir. A noktasının koordinatları m ile n'nin çarpımını sormuş. Bakın bir grafik çizeyim önce. Diyelim ki mesela fonksiyonum böyle olsun. Şimdi bir tane daha noktada keseceği için aslında şöyle bir eğrisellik katayım. Bakın kabaca çiziyorum bunu. Belki çizdiğim şey doğru değildir. O grafiği değildir. Teğet olduğu bir nokta varmış. Yani burası 1'e bir şey. Burası da kestiği nokta A noktası. M, Y, N kesecek şekilde bir grafiği çizdim. Yani bu şekle çok takılmıyoruz. Sadece buradan yorumlamamız lazım. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Burada bu fonksiyonun denklemi zaten elimizde var. Bu teğetin denklemini de oluşturup fonksiyonun denklemiyle teğetin denklemini ortak çözebiliriz. Ya da genellikle hep şunu da söylerim. Eğer iki nokta bir teğetin üzerinde iki noktadan bahsediliyorsa, yani iki nokta ile ilgili bir şey varsa iki noktadan da eğim olayına girebilirsiniz. Bakın oradan çözelim. Yani diğer türlü iki türlü de olur. Şimdi ben özellikle iki nokta bilgisi geçiyorsa iki noktadan eğim yazmayı da deniyorum. Direkt iki noktadan eğimden gidelim. Şimdi bu öncelikle noktalarımızı da bulalım. Şurası 1'e kaçmış? F1 yazarsak ne geliyor? 1'in küpü artı 1 artı 2'den 4 yapacak. 1'e 4. F1 1'e 4 oldu. Şimdi bir de alt tarafı da tek bilinmeyen. Yani m değil de burası ne oluyor? X yerine m yazdığımızı düşünürsek burada m küp ne dediğimiz şey de m küp artı m artı 2. Gelelim nasıl çözecektik? Eğimi iki şekilde yapacağız. Yani bir türevli eğim bulacağız. Bir de iki noktadan eğim bulacağız. Bunları birbirine eşitleyeceğiz. Şimdi türev ile eğim. Ne yaptık? Türevini aldık. Fonksiyonumuzun türevi 3x kare artı 1. Kaç yazacağız? Hep ne diyorduk? Teğet olduğu noktanın apsisini bakın kesti değil. Teğet olduğu noktanın apsisi 1 olduğu için 1 yazıyoruz. F türev 1 buradan eğimimizi verecek. Yani f türev 1, 1 yazarsak 4 geliyor. Eğim bu. Bir de iki noktadan eğim. Neydi bu da? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani y'lerini çıkaracağız. M kare artı m küp artı m artı 2 eksi 4 bölü m eksi 1.
Y'ler farkı bölü, bakın y'leri çıkardık. Payda da x'leri çıkardık. İşte bu ikisi birbirine eşit olacak. İkisinde de eğim yazdık. Teğetin eğimini yazdık. Şimdi m küp bunu 4'e eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı da yapayım. Şuraya yazayım. M küp artı m eksi 2 eşittir 4m eksi 4. Hepsini bir tarafa alırsak m küp artı eksi 3m yaptı. Ve diğerde ne kaldı? Artı 2 eşittir 0 yapmış oldu. Şimdi bunun köklerini bulduğum zaman m değerini bulmuş olacağız. Bu aynı zamanda bu tam kestiği noktaların birbirine eşitlediğimiz için aslında bunun mesela köklerinden iki tanesi aslında 1'dir. Yani teğet olduğu nokta. Bunu çarpanlara ayırdığım zaman burada m eksi 1'in karesi vardır. Çarpı hatta m eksi 1'in karesini şöyle açarak yazalım. M kare eksi 2m artı 1 ile neyin çarpımı olacak? M artı 2'nin çarpımı olacak. Onu nasıl söyledim? Şimdi dedim ki m kare ile neyi çarparsam m küp yapar? M'yi birinci dereceden olmasının zaten burası. Bir de 1 ile neyi çarparsam 2 yapacak? Artı 2. O zaman çarpanlarımız ne oldu? Bir tanesi eksi 2 sıfırlayan değerler, bir tanesi de 1 var. Burada çift katlı kökümüz var. Zaten bu teğet olduğu nokta. Yani şu nokta aslında. Diğeri de eksi 2 olduğu değer. Yani bizim aradığımız değer. Peki eksi 2'ye kaçtı? A noktası eksi 2'ye. Fonksiyon değerini yazarsam f eksi 2 kaç yapıyor? En üstte gidelim yazalım. Eksi 8, eksi 2 artı 2'den eksi 8 yapmış oluyor. Bu noktanın koordinatları çarpımı da eksi 2 çarpı eksi 8, 16 yapmış olacak. Gelelim 8. soruya. Bu bir tane eğrimiz var. Parabol eğrisi verilmiş. X kareli. Dikkat ediyorsanız ikinci dereceden. 1'e 0 noktasından çizilen pozitif eğimli teğet doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Yani 1'e 0 noktasından çizilen pozitif eğimli teğet doğrusundan bahsediyor. Yani burada dikkat ederseniz aslında niye teğet normalde bir noktadan çizilen teğet bir tane olur. Ama bu A 1'e 0 noktası, daha doğrusu üzerinden çizilen teğet doğrusu bir tane olur. A 1'e 0 noktası bu eğrinin üzerinde olan bir nokta değil. Bakın yerine yazarsanız zaten sağlamadığını göreceksiniz. 1 yazdığın zaman 0 yapmıyor. Kaç yapıyor? 8, 9 yapıyor. Yani 1'e 9 noktası bunun üzerinde. Peki bir şekil çizelim. Orada yine bir eğrimiz varmış. 1'e 0'ı dışında bir nokta olduğunu biliyorum. Şurası olsun 1'e 0. Koordinat sistemi çizmeyeceğim. Bize diyor ki teğet doğrusu. Bakın bu noktadan teğet doğrusu çizdiğimiz zaman şöyle bir tane teğet oluyor. Ya da işte iki tane teğet doğrusu bize pozitif eğimli olan, yani kırmızıyla çizdiğim pozitif eğimli olan istiyor.
Peki olaya yine nereden gireceğim? Şimdi üzerindeki bir noktadan bahsediyoruz. Üstündeki noktayı bilmiyorum. Yani tam teğet olduğu noktayı bilmiyorum. Şimdi yine iki nokta bilgisi olduğuna dikkat edin. Bakın teğetin geçtiği bir nokta var ve teğet olduğu bir nokta var. Bilmesem bile aslında iki noktadan bahsediyoruz. Bu noktaya harflendireyim. Deminki gibi M'ye N olsun. Hatta N'yi nasıl yazmıştık? Direkt fonksiyonu yerine yazarak m kare artı 2m artı 6 diyelim. Şimdi bu y eğrisine fx diyeyim. Türevini falan gösterirken daha rahat ifade etmiş oluruz. Az önce yaptığımızın aynısını yapacağız. Bir iki noktadan eğim yazmak istiyorum. Ve daha ne istiyorum? Türevle eğim bulmak istiyorum. Şimdi gelelim, türevini aldım. Pardon, biraz kaydı. Türevle eğim. Türevini aldık. Ne geliyor? 2x artı 2. Şimdi ben buraya hangi noktayı yazacağız? Teğet olduğu nokta M noktası olduğu için M yazacağız. F türev M 2m artı 2. Bu bizim eğimimiz. Aynı zamanda iki noktadan eğim yazıp bu 2m artı 2 eşitleyeceğim. O da nasıldı? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Şu 1'e 0'ı bunun altına yazayım. Şimdi y'ler farkı m kare artı 2m artı 6 bölü m eksi 1 eşittir. Ne eşit olacak? Eğime, yani 2m artı 2'ye. Buradan m'yi bulacağız. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak m kare artı 2m artı 6 eşittir 2m kare 2m yapıyor. Sonra artı 2m, sonra eksi 2m eksi 2. Şu ikisini çarptık. Bakın 2m'ler birbirini götürüyor. Hepsini bir tarafa alırsak, hepsini sağ tarafa alalım. 0 eşittir. Biraz yakınlaşalım. M kare eksi 2m eksi 8 yapmış oldu. Çarpanlara ayırdığım zaman kaç yapıyor bu da? Artı 4'e eksi 4'e artı 2 diye ayıracağız. Köklerimiz de 4 ve eksi 2 gelmiş olacak. Biz bu iki tane değer bulduk. Aslında dikkat ederseniz biz diğer tarafı hiç kullanmadık ama bu çözdüğümüz denklemi zaten diğer taraftaki, yani şu sola yatık olan denklemi yaparken de yine aynı mantıkla yapacaktık. Buraya da harf verecektik. Aynı değerleri aynı şekilde bir eşitleyip bulmak isteyecektim. İşte bu aslında M4 ve M-2, biri eksi 2 olan nokta, biri de apsisi 4 olan nokta. Yani bu noktalar aslında.
Mesela peki hangisinin eğimi pozitif? Onu zaten eğimimiz hangisiydi? Şu türevde 2m artı 2'de yazarsak eğimi pozitif olanın hangisi olduğunu görürüz. F türev 4 olursa bakın 10 geliyor. Bu pozitif olan, bu istediğimiz. Diğeri de f türev eksi 2'de eksi 2 yapıyor. Bu da negatif olan eğim. Şimdi y ekseni kestiği noktanın ordinatı demiş. Geldik olaya, ne yapıyoruz? Şimdi bunun artık eğimini biliyoruz. Geçtiği noktayı biliyoruz. Bize y ekseni kestiği noktayı soruyor. Şimdi denklem de yazabiliriz. Direkt y ekseni kestiği noktaya harf verip oradan eğim yazarak da direkt y ekseni kestiği noktayı bulabiliriz. Ben hemen direkt y ekseni kestiği noktadan gideyim. Diyelim ki y eksenini 0'a y'de kesiyor. Şurada eğim yazalım. Yani y'ler farkı bölü x'ler farkından y eksi 0 bölü 0 eksi 1 neye eşit olacak? Eğimimize, yani 10'a. Y eşittir eksi 10'a. Buradan da aslında cevabımız eksi 10 gelmiş olacak. Şimdi 9. soruya geldik. Fx fonksiyonunun grafiğini 1'e 0, 1'e f1 noktasından çizilen teğet doğrusu verilmiş. Öncelikle yukarıyı temizleyelim, buraya çözeriz. Gx eşittir x kare artı mx eksi 4 fonksiyonunun grafiğine b eşit b 3'e g3 noktasında teğettir demiş. Bakın bir fonksiyon, bir ilk önce bir çizim yapalım. Ne anlatmak istiyormuş? Bir tane fx fonksiyonumuz var. Öylesine çiziyorum yine. Biri f1 noktasından çizilen teğet doğrusu verilmiş. Burası demek ki biri f1. Bu gx fonksiyonuna da teğetmiş. Gx fonksiyonu başka bir fonksiyonumuz var. Ona da teğetmiş. Ona da diyelim ki bu fx'te. O zaman belirteyim bu f. Bir tane de g fonksiyonu çizeyim. Şöyle onu da şöyle renkle çizeyim. Burada tam teğetmiş. Buna da g olsun. Burası da 3'e g3 noktası. 3'e G3 noktası. Yani yerine çok önemsemedim. Sadece şu an şekil çizdim. M eksi K farkı kaçtır diye soruyor. Bakın hem F'e hem de G'ye teğet olan farklı noktalarda teğet olan bir fonksiyondan bahsediyoruz. Burada yine iki noktadan geçtiğini görüyorum bu teğetin. Yani yapacağım şeylerden biri iki noktadan eğim yazmak olacak. Başka nasıl yazabiliriz eğimi? Türevle de yazacağız. Hem f için hem g için. Bakın bu eğimi Önce mesela f türev 1. Yani türevini aldık f'in. Teğet olduğu noktayı yazdık. Aynı şekilde g türev 3. Bunlar aynı teğetin teğet olduğu için eğimleri de aynı. Şimdi aynı zamanda ne yapacağız? İki noktadan eğim yazacağız. Yani f1 eksi g3 bölü 1 eksi 3. Tersten yazsaymışız. Keşke g'den f'i çıkararak yazsaymışız. Daha kolay işlem negatif çıkmazdı ama önemli değil. Şimdi devam edelim. İşlemlerimizi yapalım. Şimdi f türev 1. Türevini alıyorum burada. F türev x diyelim önce. 3x kare eksi 4. 1 yazarsak 3 eksi 4'ten eksi 1. Yani burası eksi 1. Şimdi devam. Gx fonksiyonunun türevini alayım. 2x artı m. Buraya da 3 yazdım. G türev 3 eşittir 6 artı m. Bu 6 artı m'ymiş. Yani m'nin değerini bulduk şu an. M'ni hatta hesaplayalım, yazalım. 6'yı diğer tarafa atarsam m eksi 7. M eksi 7'ymiş. Şimdi gelelim f1'den g3'ü çıkarıp 1'den 3'ü çıkarınca bunun da eksi 1 olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi f1 neye eşit? Buraya direkt 1 yazıyoruz. 1 eksi 4 artı k. F1 k eksi 3 eşit oldu. Bir dursun şöyle. G1'i de bulalım buradan. G1 de 1 artı m eksi 4. M'yi biliyorduk zaten değerini. Onu da oradan direkt m'yi kaç bulmuştuk? Eksi 7 bulmuştuk. Buraya 1 yazarsak 1 eksi 7 eksi 4'ten eksi 11, bir daha eksi 10. Y'ler farkı bölü x'ler farkını yerleştiriyorum. K eksi 3 eksi eksi 10 bölü eksi 2 kaç eşit olacaktı? Eksi 1'e. İçler dışlar çarpımı yaparsak yukarısı k artı 7 oldu. Burası da 2 yapmış olacak. K'nın da buradan eksi 5 olduğunu söyleyebiliriz. Eksi 7'den eksi 5'i çıkardığımız zaman da eksi 2 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Bakalım cevapta bulduğumuz cevap şıklarda yok. Bir kontrol edelim ufak bir şekilde nerede hata yaptık. Şimdi f türev 1'i yaptık. Bakalım türevini aldık. 1 yazınca eksi 1 geldi. Burada bir sıkıntımız yok. G türevi aldık. 2x artı m dedik. Burada 3 yazdık. 6 artı m geldi. Evet, şurada hata yaptık. Burada G3'ü bulacaktık biz. Gittik G1'i bulduk. Şimdi burayı temizleyelim.
Şuradan evet. G3 istiyorduk. G3 eşittir 9 artı eksi 7 idi burası da. Eksi 21 eksi 4 kaç olmuş oldu? Eksi 25 eksi 16 olmuş oldu. O zaman F1'imiz de k eksi 3'tü. K eksi 3 eksi eksi 16 bölü eksi 2 eşittir eksi 1 eşittir. Yani şunu eşitliyorum burayı. İçler dışarı çarpımı yaptığım zaman 2 eşittir k, burası artı 16'dan k artı 13 gelecek. K da buradan eksi 11 yapıyor. Şimdi tekrardan alt tarafı da temizleyelim. Eksi 7'den k'yı eksi 11 bulmuştuk. O zaman buradan da 4 sonucuna ulaşmış olacağız. Cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Şimdi 10. soruya geldik. A, B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere y eşittir eksi ax kare artı b doğrusu, y eşittir x kare artı eksi 4ax artı a parabolüne A, C noktasında teğettir. Bir tane doğrumuz var bakın. Yani bu eksi a kare eğimi olan bir doğrumuz var. Bu doğruya teğetmiş. Bir şekil çizelim önce. Bir parabolümüz var. Bir tane de doğrumuz var. Doğrumuzun denklemi y eşittir eksi a kare x artı b. Buna da f diyeyim. Daha rahat olur. Fx diyelim. Bu da fx fonksiyonumuz. Şimdi nerede teğetti? A'ya C noktasında teğetti. Şimdi yapacağımız şeyleri konuşalım. Neler yapabiliriz? Bir eğim bulma sorusu. Yani teğet olduğu zaman zaten işin içinde bir eğim olayına giriyoruz. Bu doğrumuzun eğimini biliyor muyuz? Denklemi olduğu için aslında yani A türünden biliyoruz. Yani eğimimiz eksi a kare. Bunu aynı zamanda türevle de bulabiliriz. Türevini aldığımız zaman yani f türev neyi yazıyorduk? Apsisi yazıyorduk. A eşittir eksi a kareymiş. Bir bunu kullanalım. Kullanacağımız şeylerden biri bu. Bir de yapacağım şeylerden diğeri de hep elimde bir nokta varsa bu nokta hem teğet doğrusunun üzerinde hem de fonksiyonun üzerinde. Yani bu ikisini de sağlayacak. Bunu A'ya C noktasını hem doğruda hem fonksiyonda yerine yazarak işlemimi sürdüreceğim. Öncelikle şurada türevden yapalım. Önce türevimizi alalım bir. Şurada f türev x. F türev x 2x eksi 4a yaptı. Buraya a yazarsak f türev a 2a eksi 4a, yani eksi 2a. Şimdi bu eksi 2a neye eşitmiş? Eksi a kare. Şimdi sıfırdan farklı dediği için burası şu sadeleştirmeyi yapıp a'ların birini atıp eksi a eşittir eksi 2 ise a buradan 2 olduğunu buluruz. A'yı bulduk.
Şimdi A fonksiyonumuza geri döndüğüm zaman fonksiyonumuzun denklemi x kare eksi 4ax artı a idi parabolümüzün denklemi. Ben burada a yazarak c'yi de bulabilirim. Şimdi burada zaten a'yı biliyoruz artık bu denklem. Fx neye eşit? X kare a'mız 2 olduğu için eksi 8x artı 2. Şuradan yazdım, artık bunu kullanacağım. Buraya ben a noktası apsisi yazıyorum. Yani 2'yi yazıyorum. 2'ye 4 eksi 16 artı 2. Bu da eksi 10 yaptı. Yani C noktası da bu da C'nin değeri. C de eksi 10'muş. Bunu da böyle kare dikdörtgen içine alalım. Neyi bulduk? Burasının 2'ye eksi 10 olduğunu bulduk. Ve dediklerimizi tekrar yapıyoruz. Bu noktayı fonksiyonda yazıp sağlattık ve bu nokta aynı zamanda neyin üzerinde? Teğet doğrusunun üzerinde teğet denkleminde sağlayacak. Getiriyorum. Bu sefer orada yazıyorum. Teğetin denklemini bir düzgünce yazayım. A'yı 2 bulmuştum. Eksi 4x artı b idi. Şimdi buraya 2 yazınca eksi 10 gelecekmiş. Eksi 8 artı b. B de buradan eksi 8'i sol tarafa aldığım zaman eksi 2 yapmış olacak. Şimdi A'nın değeri 2 idi. B'nin değeri eksi 2. C'nin değeri de eksi 10. Topladığımız zaman da B seçeneği gelmiş oluyor. Ve 11. soruya geldik. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun grafiği üzerindeki her noktasından çizilen teğetin eğimi 2'den büyük olduğuna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi biz her noktasında teğet çizdiğim zaman eğim 2 geliyormuş. Yani türevini alıyorum. Buna gerçel sayılarda tanımlı olduğu için bütün x değerlerini yazdığım zaman hep 2'den büyük oluyormuş. Ve teğetin eğimi türevini alalım önce bir. Türevini aldım. Ne yaptık? 3'ü başa attık. 3x kare bölü 3'ten 3'ler gitti. X kare kaldı. Şimdi 2'yi başa aldığımız zaman artı 8x artı m oldu. 4 de gitmiş oldu türevini aldığımız zaman. Bu ne yazarsak yazdığımız zaman ne oluyormuş? F türev x şurada ne diyordu? F türev x'in 2'den büyük olduğunu söylüyordu. Türevini yazalım direkt. X kare artı 8m artı 2 8x artı m yanlış yazdım. Büyüktür 2. 2'yi de sol tarafa alalım. Yani x kare artı 8x artı m eksi 2. Her zaman sıfırdan büyükmüş. Bakın daima sıfırdan büyük bir şeyden bahsediyoruz. Yani ikinci dereceden fonksiyonlarda böyle daima sıfırdan büyük, daima sıfırdan küçük olduğu zaman neyle ilgiliydi bunlar? Diskriminant yorumuyla ilgili. Yani buradaki mesela ikinci dereceden olduğu için x ekseni ile ilgili durumunun nasıl olmasını istiyorum? Her zaman yukarıda olmasını istiyorum. Zaten baş katsayısı pozitif, bunu yukarıda olmasını, yönünü yukarı olmasını sağlıyor. X eksenini kesmemesi olduğu durumda da her zaman hep pozitif olmuş olacak. Yani diskriminantının sıfırdan küçük olması gerekiyor. Yani x eksenini kesmemesi gerekiyor. Gelelim diskriminantı sıfırdan küçük diyelim. Yani b kare eksi 4ac yapıyoruz. Şimdi 8'in karesi 64. Eksi 4 çarpı a'mız 1. C'miz de m eksi 2. 64 eksi 4m artı 8 ve 72 küçüktür 4m yapıyor. 4'e böldüğümüz zaman 18 m 18'den büyük olacak. En küçük tam sayı değeri de 19 olmuş oluyor. Şimdi 12. sorudayız. Bu testin son sorusuna geldik. Gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilen f ve g fonksiyonları için fog fonksiyonu verilmiş. Gx eğrisine y eşittir 2 ordinatlı noktasından çizilen teğeti y eşittir 3x artı n doğrusudur. F2 f türevi 2'ye eşit, n'nin alabileceği değerler toplamı. Bir öncelikle şurayı silelim. Ne soruluyor bir yorumlamaya çalışalım. Şimdi şu bilgiden öncelikle iki ordinatlı noktasından çizilen teğeti, yani su G'nin sonucunun 2 yaptığı yerle ilgili yorum yapıyoruz. Bu da teğet doğrusu da bu 3'müş, yani eğimini biliyoruz. Kaç yazacağımızı bilmiyoruz. Şimdi f türev 2 f2'den bahsettiği için şu bileşkenin türevini alalım bir. Bunun türevi nasıldı? Fog'un türevini alırken iki tarafında türevini aldık. Şöyle belirtelim. En dıştan başlıyorduk değil mi? F'in türevinde gx çarpı g türev x eşittir. Sağ tarafında türevi 6x artı 3. Şimdi türevini aldım. Şimdi öyle bir nokta var ki hangi nokta olduğunu bilmiyoruz ama ordinatın 2 olduğu için mesela buna diyelim ki K noktası olsun. K yazdığım zaman yani GK'nın 2 olduğunu biliyorum. G türev K'nın da teğet, bu noktadan çizilen teğetin eğimi teğet 3 y eşittir 3x artı n olduğu için eğimi 3 olacağına göre bunu çıkarıyorum. Şimdi x'e burada k yazdım. Şimdi f türev GK G çarpı G türev K eşittir 6K artı 3. Yani her x gördüğüm yere K yazarak başladım. Şimdi ben GK'nın ne olduğunu biliyorum. GK'nın 2 olduğunu biliyorum. Bakın zaten buraya yazdığım zaman f türev 2 gelecek. Bakın f türev 2 ile f2 eşitmiş. Geldim buraya. Burası 2 çıkıyor. Şöyle başka bir renkle aldım. Şurası 2 çıkıyor. G türev 2 neydi? G türev K neydi? Bu da 3'tü. Şimdi yukarı çıkıyorum. Bu iki defa oldu bugün. Şimdi yukarı çıktık. F türev 2 çarpı 3. Tekrardan şöyle vurgulayayım. Şunu yazıyorum. Eşittir 6K artı 3. Şimdi f türev 2 ile f2'nin değerleri aynıydı. Kaç eşitmiş hatta? F türev 2'nin değeri 3'e böldüğüm zaman 2K artı 1'miş. Şimdi gelelim en başa. Şu GK'nın bu n'yi bulmak için şunu yapmam lazım. GK'nın yani K değerini biliyor olmam lazım. Çünkü K değerini bulduğum zaman K'ya 2 noktası bu fonksiyonu da sağlayacak. Yani teğet doğrusunu da sağlayacak. Onu kullanmak istiyorum. Şimdi geldim FOG'a direkt geliyorum. Bunu burada kullanmak istiyorum. Çünkü bu F2 ile aynı değer. F2 de buna eşitti. Şimdi en başa geldim. Hiç türevsiz olan yerde. F içinde G K yazıyorum. Bu ne eşit oldu? 3K'nın karesi artı 3K eksi 1. Şimdi GK'nın ne olduğunu biliyorduk? 2 olduğunu biliyorduk. Yani bu olay yine nereye çıkacak? Şurası 2 ise F2'ye çıkacak. F2 de 2K artı 1'di. Yani bu 2K artı 1 eşit. Buradan K değerimizi bulacağız. Ve K'ları bir tarafa alırsak 3K'nın karesi artı K eksi 2 yapacak. Şimdi çarpanlara ayırırsak 3K'ya K. Şöyle güzel bir yerde ayıralım bunu. Bunu şuraya alalım. Bunu şuradan devam edelim. Evet, 3K'ya K. Bu da 2'ye eksi 1. Şöyle eksi artı dersek çapraz olarak baktığım zaman 3K eksi 2K ortadakini veriyor. Yazarken düz bir şekilde yazıyorum. Yani 3K eksi 2 K artı 1 diye oluşturacağım.
O zaman K'nın alabileceği değerler 2 bölü 3. Bir de K'nın alabileceği de ikinci değer de eksi 1. Şimdi N'nin alabileceği değerlerden bahsediyor zaten. Gelelim GK'nın 2 olduğunu biliyorduk. Bunu kullanalım. GK 2 ise aynı zamanda bu K noktası, yani K'ya 2 noktası, şöyle yazayım aslında, y eşittir 3x artı n'nin de üzerinde. Bunu da sağlayacak. Buraya da yazdığım zaman 2 eşittir 3k artı n. Şimdi K'nın 2 değerine göre bulalım. K 2 bölü 3 ise N buradan 2 çarpı 3K buradan 2 yapacak. N buradan bir 0 yapmış oluyor. İkincisi de K eksi 1 ise 2 eşittir eksi 3 artı N yapıyor. Buradan da N 5 yapıyor. N'nin alabileceği iki değerin toplamı da 0 ve 5'ten 5 olmuş olacaktır. Bu testimizin sonuna geldik.